Çok heyecanlı. Ben siteye giriş yapıyorum o zaman. Hiç açılış bile yapamadım. Çabuk gel. Şeyimi tıklıyorum. TC'mi giriyor. Elim titriyor. Evet, hala giriyorum. Aya gün yazıyorum, güne ay yazıyorum. Çabuk gel. Tıklıyorum. Evet, annem bekliyorum. Şurada da kitaplarım var, hala atmadım. Daha iyi nasıl koyabilirim? Eğer gözükmek istiyorsan ben bilemem.
Ha.
Tıklayayım mı?
Tamam, en sonda. Cağaloğlu Lisesi.
Cağaloğlu.
<laughs> Tebrik ederim.
<laughs> Ama çok yakındı zaten. Kabataş çok zordu.
Tebrik ederim.
Oh, istediğim geldi. Bu kadardı. 2 dakikalık video. Şimdi arayacağım arkadaşlarıma, söyleyeceğim. Öyle işte. Ben bunu bir daha devam ettiririm. Şu anlık görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoyu bir daha başlattım. <clears throat> Açıklanalı bayağı oldu. 3 saat falan geçti. Ben şu an videoyu açtım. Şimdi videonun geri kalanında tercih listeme hangi okulları koyduğumu, LGS sonucumu ve LGS sürecimden biraz bahsedeceğim. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Hani öyle 15-20 dakika olmasını istemiyorum ama her şeyden de bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle LGS sonucumu buraya koymak istiyorum. Neden hepsini bir videoda yapmak istedim? Çünkü bir, LGS sonucuma baktığım ilk tepkim çok komik ve çok rezil. Onu koymak <laughs> istemedim o yüzden. İkincisi de hepsi bir videoda da olsun. Hepsini bir anda izleyin istedim. Bir de benim LGS sürecimde hep izlemek istediğim videolardı bunlar. O yüzden de dedim hepsini bir anda, benim de hem o zamanlarda merak ettiğim soruları cevapladığım <clears throat> hem de genel bir konuşma yapmak istedim. Benim bir inkılap bir de İngilizcem vardı. Zaten benim İngilizcem dikkatti. Ama Yapacak bir şey yok. Tüm sene boyunca her sınava girdiğimde yok ben LGS'de dikkat yapmam, LGS'de de dikkat yapılmaz ya diyerekten kendimi şey yapmışım yani. Biraz rezil etmişim. İnkılap konusunda da o soruları merak edenler olur diye soruları göstereceğim. Hangi soruları yanlış yaptım. Yanlış yaptığım inkılap sorusu bu. Gördüğünüz gibi A şıkkını, B şıkkını ve C şıkkını elemişim. Ama A şıkkını işaretlemişim. O anki kafayla hiçbir şey söyleyemiyorum. Bu sınav şeyi çok farklı bir şey bence. O yüzden çok bir şey diyemeyeceğim. Ama dikkat de yapılmazdı yani şimdi. İngilizceden bir de. Hani matematikten yaparsın yani dikkat. Fenden de belki yani. Ama İngilizceden yapılmaz. Ben şu cümlenin devamını okumadığım için dikkat mi deniliyor buna? Başka bir şey mi deniliyor bilmiyorum ama göstermek istedim. Tercih sıralamam bu yukarıda gözüküyordur. Ben bu okulları koydum. Kabataş'ı zaten yüzdelik dilimimi öğrendiğimde kafamdan biraz silmiştim. Çünkü hani imkansıza kayıyordu bu yüzdelikle. 700 birincinin çıkacağını kimse varsaymamıştır. Ben 100 bile çıkmaz diyordum, biliyor musunuz? Yani ben kesin Kabataş'tayım triplerine girmiştim. Ama çok zor yani. Çok zordu zaten o yüzdelikle. İlk gördüğümde 0,01 sandım. Aynen kanka. Neyse. Şu anki okulumdan gayet memnunum bu arada. Çünkü zaten o Kabataş'ı kafamdan silmiştim ama her ihtimale karşı yazayım dedim. Cağaloğlu'nu gerçekten çok istiyordum. O geldiği için çok mutluyum. Sadece yol konusunda bir tık gerginim. Servisle gidip geleceğim. Servis çok erken geliyor. Okul zaten 8'de başlıyor. O yüzden bir tık uzun sürecek ama yani yapacak çok bir şey yok açıkçası. Şimdi de LGS sürecim nasıl geçti onun hakkında konuşacağım. Ben ekrana bakıyor muydum? Ekrana. Ben ekrana bayağı bakıyordum en başta. Hani 5-6 saat bakıyordum. 5 saat civarı. Şöyle bakın. Bir arkadaşım vardı benim. <clears throat> O arkadaşımla okul çıkışı haftada 2 kere kütüphaneye gidiyordum. Hafta içi de 2 kere kütüphaneye gidiyordum. Zaten haftada 4 gün benim 4 değil mi? Haftada 4 gün benim dershanem vardı. Cumartesi, pazar, salı, çarşamba. Pazartesi ve cuma, pazartesi, perşembe, cuma sanırım, hatırlamıyorum. Kütüphaneye gidiyorduk. Hani 100-150 soru çözüp geliyordum ama kaliteli 100-150 soru çözüyordum. Uzun süre kalmamama rağmen anca bu kadar çözebiliyordum. Sonra da eve geliyordum ve full telefona bakıyordum uyuyana kadar. Bu şekilde geçiyordu. Hani zaten hafta sonları bir tık fazla bakıyordum. Hafta içi o kadar vaktim olmasa bile cumartesi günleri hele hele bayağı ekrana bakacak vaktim oluyordu ve cumartesi günleri genelde ben hiç çözmüyordum yani hemen hemen. Beni çok etkilemedi telefona bakmak şimdi gerçek konuşmak olursa. Ama Dediğim gibi belki bakmasaydım o iki yanlışım da çıkmayabilirdi yani. Ben ara derslere çok çalışmıyordum. Çok vakit ayırmıyordum. Hele hele din kültürü ve din kültürüne hemen hemen hiç vakit ayırmıyordum yani. Son ay biraz din kültürü çözmeye başlamıştım ama din kültürü de belirli terimler var. Onları bildiğiniz sürece din kültürünü fullersiniz zaten. O an dikkatiniz dağınık olmadığı sürece. Yani dikkatiniz dağınıksa zaten o en kolay soruyu bile yanlış yaparsınız. Bir de aslında düşünce yapısı da çok önemli yani. Ben çok fazla derine inen biriydim. Benim hocalarım da bundan bir tık şikayetçiydi. Kabacana düşünmek yerine çok fazla derine iniyordum. Ve ısrar da ediyordum. Bir tık gıcık bir şekilde ısrar ediyordum yani. Ama anlamak için yapıyordum yani onu da. Çünkü bana sadece benim söylediğim doğru geliyordu. Zaten sonra ısrar ettikçe hocalar da bana daha ısrarcı bir şekilde soruyu anlattığı için bir noktadan sonra anlamak zorunda kalıyorsunuz. Bu dediğim şey sözel derslerde oluyor. İngilizce değil. Sözel dediğim Türkçe, inkılap ve din kültüründe oluyor. Çünkü kendin yorumladığın sorular da olduğu için öyle olduğunu düşünüyorum ben en azından. Kendi nasıl yorumladığınız da çok önemli. Zaten bunu da nasıl geliştireceksiniz? Çok soru çözerek. Öyle işte benim tüm senem disiplinli geçmedi. Tüm sene ekrana bakmamazlık yapmadım. Hatta tüm sene baktım yani ben gayet. Onun dışında şuna gelmek istiyorum, şuna değinmek istiyorum. Bu en önemli nokta bakın. Bunu size herkes söylemiş olabilir ve ben de söylüyorum şu an. Paragraf. Ben 8 tane paragraf kitabı bitirdim. Disiplini yaptığım tek bir şey varsa o da paragraftı yani. Disiplinliden bahsettiğim yine şimdi disiplinsiz çalışıyormuşum gibi bir şey olmasın. Her gün yaptığım. Her gün aralıksız yaptığım 40-50 soru paragraf çözüyordum ben. Ve gayet de seviyordum paragraf çözmeyi. O yüzden. Paragraf çok önemli. Her gün mutlaka paragraf çözün. 15-20 ile başlayın. Ben 20 ile başlamıştım. Sonra arttırdım. Hatta ben bu disipline ne zaman başladım söyleyeyim mi? Kasım sonu Aralık başı falan. Yine sene başında başlamadım. Hani Ağustos'tan Ekim, Kasım'a kadar bir paragraf kitabı bile bitirememiştim. Bir paragraf kitabı sanırım bitirmiştim. Hız Yayınları. Sonra ben bayağı çözmeye başladım paragraf ve çok fazla Türkçe netlerimde artış oldu. Zaten bayağı bir noktadan sonra Türkçem hiç yanlış gelmiyordu. Sürekli full geliyordu.
Neyse. Benim LGS sürecim, puanım ve tercihlerim bu şekildeydi. Umarım hepiniz çok mutlusunuzdur. Umarım istediğiniz okullara gidebilmişsinizdir. İstediğiniz okula gidememiş olsanız bile bence o okulda daha mutlu olacağınızı düşünüyorum yani. Eğer üniversite sınavı için kendinize belirlediğiniz herhangi bir hedef varsa o okulda da yapacağınızı düşünüyorum ben yani. Arkadaş ortamı çok önemli benim için. Arkadaşın olduğu sürece sorun yok bence. İyi arkadaşların olduğu sürece. Kimileri için çok önemli değildir belki ama benim için çok önemli. Umarım çok iyi arkadaşlıklarım olur. Ve dönüp bir daha bu videoyu izlediğimde gerçekten dostlarımla birlikte izlemiş olurum. Çünkü ortaokul arkadaşlarından bir hayır gelmediğini söylemek istiyorum. Herkes için konuşmuyorum ama öyle yani. Neyse, bu videom bu şekildeydi. İlk videomdu. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.